Ne yapıyorsunuz? Yok, sıkıntı yok ya.
Abi bir kere arkada
Orhan'ı aldılar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden. Havalar bugün sıcak. Yani şu an 10 derece. Geçen biliyorsunuz 2 ile 4 dereceydi. Öyle çıktık, arkadaşlarla bir görüşeceğiz. Hızlı tayfa gidiyor. <laughs> Çocuk dönüp dönüp bakıyor. Bu uzaylı kim? Yeşil canavar kim? Şeffaf vizörümü takıyorum genelde. Şu aynayı da indireyim çünkü hava erken karardığı için. Dayı, illa aynanı mı kıralım? İlla aynanı mı kıralım? Sinyalsiz. <laughs> Çocuklar abi diye bağırıyor. Bu yolu kapatmışlar. Bu yol normalde tek değil ya. Allah Allah. Aşağı doğru gidiş yok mu acaba? Var, tek şerit olarak var.
Abi buradayım abi.
<laughs> Ne yapıyorsun, nasılsın? <laughs> Eyvallah. Kazasız belasız dikkat et. Dikkat et, kazasız belasız. Eyvallah, ben de öpüyorum seni. Yorumlara yaz. Instagram'dan yaz. Ne gidiyor? Arkadaşların yanına gidiyorum ya. Aynen. Görüşürüz. Allah'a emanet. Arkadaş geldi, sesin nereden geldiğini de anlamıyorum.
Buraya da üst geçit yaptılar. Sonunda, ama inşallah ışığı iptal ederler. Trafik ortadan kalkar. Ama asansör gerçi varmış. Bak çocuğu şimdi orada oturuyor, nasıl korkutacağım. <laughs> Fena. Oo reis, gaz veriyor. <laughs> Başarılısın. Dikkat et. Sesi duyan kaçılıyor abi. Ses önemli bir husus. Yani tamam cırtlak sesleri demiyorum ama bu makinelerin sesleri önemli. Çünkü hiçbir şey görmese bile araç sürücüsü sesi duyarak kaçıyor kenara. O an telefonla ilgileniyor. Bir şey oluyor. Bir an dalgın oluyor. Sesi duyduğu an dikkat değişiyor. Herkes de öyle. Dayı elektrikli mi olur be?
Şurada şu ön kamerayı kapatayım, yoksa şarjı bitecek arkadaşlar. Ne dedim bu arkadaş? Yok, sıkıntı yok ya. Kamerayı kapatmak için durdum. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Orhan'la buluştuk. R6'lara falan rakip makine. R6'yı geçer büyük ihtimalle. Çünkü 2.90 falan görüyor. 2.80, 2.90 bu makine de görüyor. Yani R6 ile ya kafa kafa ya rakip 600'lük klasmanında yani. Ama biraz narindir tabi. İtalyan olduğu için çok donanımlı olanları da var. Bunlarda biliyorsunuz debriyajsız çalışma falan da var. Bir şeyler var yani. Debriyaja basmadan kaldırıyorum falan ama yenilerinde bunda var mı bilmiyorum. Bunda yok. Oranın en son lastikle çevirme şeyi var. Yani kaydırarak. Onun Instagram'da yazmışlar. Ayaklıkla niye çevir? <laughs> Ulan bu bizim insanımız var ya. Her şeye bir yorum katıyor abi. En doğrusunu da yapsam bir yorum oluyor.
Gitmesi kadar bu aletlerin durması da önemli biliyorsunuz. M50 kaliperler var. KTM'de Stylema var bir üstü. Yani Avrupalı makineleri biraz daha fazla dolduruyorlar. Ama bu da boş değil. M50 ile Stylema kafa kafaya. Brembo sonuçta. Bir de bu üst merkez de önemli tabi. Frenin üst merkezi kimisi Brembo oluyor, kimisi farklı marka oluyor üst kısmı. <laughs> Ya sen var ya sen. Hadi bakalım. Aha çeviriyorlar. Aha kaparlar bizi vallahi. Şöyle bir göbek. İstinye Park'a giriş yaptık arkadaşlar. Nerede oturalım? Olur. Nereye çekeceğiz? Orada bir yere çekelim, orada içelim. <laughs> Etrafta da öyle bir bakıyorlar, kafamı çevirip bakmıyorum bile. <laughs>
Yasak abi. Sadece taksiler arası.
Adam diyor ki buraya çekme, yasak diyor ama vale var, araba çekiyor, motor yasak. <laughs> Olur. <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Eyvallah, sağ olasın.
Abi bir kere ara Abi bir kere ara gaz vereyim mi?
Eyvallah. Ver bakalım.
Vallahi. Eyvallah abi. Abi ne bu?
Eyvallah.
Ne bu?
Ha?
Ne bu abi?
GXO.
10 mu?
Aynen.
Allah kadar bana
Ne bu abi, uzayda? Reis ver gazı be. İkiler geldi Orhan.
Ya nasıl motor? Hangi motor?
Anlamadım.
Arkası ne bunun abi?
<laughs> Orada soruyorlar bu hangi motor? Hangi motor? <laughs> Tutamıyorum. Taşıyorsun. <laughs> Helal olsun. Bir tanesini bacak arasına alsaydı be.
Buraya iki motor nasıl sığdıracağız?
Vallahi istersen oraya koy, istersen oraya koy. Arkadaşım buraya koy, buraya koy.
Reis sinirlenme, sakin ol. Sakin söylersen koyarım, yoksa koymam. Geldi böyle şunu şuraya koy, bunu buraya koy. Arkası fena. <laughs>
Polis oldu.
Mermiye kafa atıyoruz ya. Merhabalar. <laughs>
Şuradan geçerken dedim ki ZX4 arardır dedim.
Ha yok ona.
Langona'ya gittim.
<laughs> Merhabalar, hayırlı akşamlar.
İnşallah nasip olur. Ne var şu an?
Ben de iki tane, bir Dominar 400 var, bir de Forza 250 var da ben
Tam sat ikisini 4 arar al. <laughs>
Egzoz yok, orijinal benimki ya.
Yo, biliyorum biliyorum gözüküyor da.
4 ay önce kaza yaptım.
Oo.
Sesini
Vida takıldı bilekleri. Dominar.
İkisine de.
Aha, Dominar'la kaza yaptım.
Geçmiş olsun.
Artık daha düzgün bir motor alayım, Forza aldım. Ne olursa sağ
Şimdi ama Dominar da güzel.
Yukarı doğru katlandığı için benim iki bilek de kırıldı.
Başka ya.
Motorda hiçbir şey yok.
Ama belli bir süre geçmesi lazım. İyi hareket kullanıyor mu?
Şu an kullanabiliyorum ya. 5 ay oldu kaza yapalı.
Şeysiz var mı? İstemsiz yani şey parmaklarda falan.
Ya sadece yukarı aşağı hareketinde sıkıntı yaratıyordu. Onu da ameliyatla düzeldi işte.
Herkes yazıyor. 1290 olan mıydı ya? Bu makine nasıl
Abimle geçen oturup senin videoyu izliyorsun.
Burada bayağı bir polis var.
Orhan'ı kaptılar. Orhan'ı aldılar arkadaşlar. Bizde bir sıkıntı yok. Burada her adım başı polis. Hayırlı akşamlar.
İnşallah o kamera hemen önce kafa.
Tamam. Eyvallah abi, hayırlı akşamlar. Bizi alacaklardı, alaçağı edeceklerdi. Geçelim mi biz? İyi. Allah'tan çevirmedi. Orhan'a bak, vicdansız gibi basıyor. Burada büyük bir problem var herhalde ya. Her adım başı polis. Oğlum Cumhurbaşkanı gelecek herhalde.
Aynen. Ben gazlıyorum aga.
Abi sen vicdan, benzinlikte dur.
Ben gazlıyorum aga. Levent'ten alacaksın benzini. Levent'ten alacağım.
Otobana bağlanma, E5'e E5'in oradan alayım işte.
Oradan alamazsın.
Bir tamam git. Her yerde polis görüyorsunuz. Herhalde Cumhurbaşkanı gelecek. Bayağı sıkı ya da başka bir şey var. Bugün bayağı yorulduk ya.
Polis diyor ki bana çok güzel motorum var, devam et.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaş nasıl bakıyor? Bak şimdi bakmıyor. Geliyor. Bakmıyor. Geliyor. Geliyor. <laughs> Bak. <laughs> Egzoz sesini duyan biraz kaçırıyor. Diyorum ya bu konuda buraya da Opet açtılar böyle kocaman. Bu istikamette hiç benzinlik yok. Peugeot 206 mı?
Şurama taş geldi resmen. Ufak bir taş acıttı da. O yüzden vizör her zaman kapalı olsun. Bazen açıyoruz hava almak için.